Evet, herkese merhabalar sevgili çocuklar, değerli veliler.
İçerisinin çok karışık olduğunu, labirent gibi olduğunu, girenin çıkamayacak düzeye geldiğini bilsek de piramitler gizemiyle birlikte Mısır'da bulunan ilginç eserlerdir. Bu bilgiyi de size özellikle aktarmak istedim.
Bugünkü etkinliğimiz mindfulness, yani farkındalık etkinliği. Kumsalda yürümek zor olacak. Ayaklarınızın ağırlaştığını, kumun yürümeyi zorlaştırdığını hissedin. Ayaklarınızı daha çok kaldırın.
Bugün bir yılbaşı gecesi ve bizler birer oyuncağız. Biraz sonra dükkan sahibi gidecek. İstediğimiz bir oyuncak olabiliriz ve onun gibi davranmamız gerekiyor. Her şey serbest. Konuşabiliriz, hareket edebiliriz, ses çıkarabiliriz, ne yapmak istersek yapabiliriz.
İşte çocuklar, oyunlar bizi hiç keşfedilmemiş bir ormana, bir su altına, bir gezegene götürür gibi zihnimizin güzel kapılarını açacak. Akıl oyunları oynamak bu anlamda çok ama çok değerli.
Görüşürüz çocuklar. İyi yayınlar diliyorum.